Demokrasi diyorsun benimle kapışıyorsun. Ne demek istiyorsun sen yani ya?
Ya Adnan sus,
Aa, sa- sa- yayındaydık. Yapmayın.
Sen ne diyorsun?
Yapmayın.
Defol geldi buradan.
Yapmayın, yapmayın lütfen rica ediyorum.
Sen ne diyorsun?
Lütfen.
Yakışır mı sana?
Lütfen rica ediyorum.
Terbiyesiz.
Ne yapıyorsun anlamadım. İnan, arkadaşlar lütfen bir klip verin lütfen.
Bırak ya, yayındayız. Ya, bırak ya bu terbiyesiz teki ya. Yazıklar olsun, eğitimciymiş, utanmaz.
Bir klip verin lütfen.
Cahil ben değilim, sensin.
Bir erkeğin dışarıda yatmasını, evinin dışında yatmasını asla ve asla kabul etmem. Kol kırılır yer içinde.
Sen telefon açıp da kocana eve gel dedin mi?
Levent Kırca. Peki Levent.
Soruyorum sana. Sen, sen bana telefon...
Kovmadım ki geldi.
Sen benim tiyatromu kapattın. Sahnede komiklik yapıyorsun diye. Sen benim sahnede komiklik yapıyorsun diye full giden oyunumu kapattın, yürüdün gittin. Ben ya, Pino köpeği miyim o gece senin arkandan eve geleceğim? Benim onurum yok mu?
Çılgına dönmüş gibiydi.
Sizlerden tek rica ediyorum.
Ya sen, sen kocan sahnede komiklik yaptı diye kocanı boşamadın mı? Boşanma davasını sen açmadın mı?
Ben aç.
Sen aç. Sebep ne? Levent al birine vur ötekine de sahnede laubalilik yaptı, saygısızlık yaptı, komiklik yaptı. Bunun cezası benim yuvamın yıkılması mıdır? Benim suçum bu mudur? Sahnede komiklik yapmaksızın. Velev ki ben bunu yapmış olsam bile. Benim suçum bu mudur? Sen bundan dolayı açmadın mı boşanmada? Var mı? Kumar oynadın, paramı kumarda kaybettin diyebilir misin? Çapkınlık yaptın, bir kadınla beraber oldun diyebilir misin? Sen ayyaşsın, alkoliksin, morfinmansın diyebilir misin? Sen sahtekarsın, hırsızsın diyebilir misin? Bana yüz kızartıcı bir ithamda bulunabilir misin?
Asla.
Hayır, ne yaptım ben sahnede komiklik yaptığım için mi beni boşadın?
Sadece o değil de oyunda, oyunda teknik aksaklıklar da vardı.
Ne peki? Teknik aksaklık yüzünden mi beni boşadın?
Ben
Beni teknik aksaklık yüzünden mi boşadın?
O, o konuda U E F A'nın yorumu açık. Sek
Bu arada bir kırmızı kart çıktı.
Engin'e galiba.
Engin Baytar, hala orada o karışıklık sürüyor.
Ben e, bilmiyorum.
Şimdi bir şey diyeceğim. Bakın konular hakikaten tam net anlaşılmıyor. Çok da kalabalık bir ekip var. Ee, fakat burada bizim söylediğimiz şeyler yanlış algılanacaksa ve yanlış yorumlanacaksa ben hoca ile birlikte müsaade isteyip gitmek istiyorum.
Burada hiçbir şeyin yanlış algılandığı falan yok.
Yo, ciddi söylüyorum. Hayır.
Anlama, anlamadım. Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Şimdi bakın biz burada çok ciddi bir mesele için buradayız.
Biz de ciddi bir şey konuşuyoruz.
Yani burada hocamız Sefer Bey...
Nilancığım bir yanlış anlaşılıyor. Ya konuyu dinlemiyorsun konuştuklarımızı.
Hayır, hayır ben dinliyorum.
Dinlemiyorsun.
Hayır Seda ablacığım lütfen.
Hayır dinlemiyorsun.
Dinliyorum ama sen konuya farklı yaklaşmaya çalışıyorsun.
Şimdi bu klipleri, klipleri kimler izliyor?
Ve bu beni kırıyor şu anda.
Ama sen böyle konuştuğunu anlatamazsan, sorduklarımıza cevap veremezsen, söylediğinin evet ya ben hocayı alırım giderim diyorsun.
Konuştuğunu anlatamazsan ne demek ya? Ben müsaade istiyorum ve aynen.
E, güle güle o zaman.
Yani çok teşekkür ediyorum. Hocam ben müsaade istiyorum.
Ay, hemen hemen güle güle. Hiç böyle bir şey yok. Hoca niye gidiyor anlamadım siz de.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
E, peki buyurun efendim.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben böyle bir şey görmedim. O zaman siz konuşacaksınız.
Böyle bir şey görmedim diye bir şey
Ahmet Çakar ne giyecekmiş? Onun anı... Aynen bunu çek. Çek abi. Çek. Bir siz, sen bu kadar aşağıya mı düştün? Bir forma ben, sen diyorsun ki ben bir e, şey giyeceğim, bikini. Saçma olduğun için üzülüyorum. Yazı yazdım, yazımı geri çektim. Sırf sana hakaret etmem için. Yeter. Ayıp böyle şeyler ya. Ya bir futbol maçı üzerine hiç kimsenin bir iddia yürütmek hakkına sahip değildir. Erman'ın yaptığı bu, Ahmet Çakar'ın yaptığı bu, onun yaptığı bu, hepsini yaptığı bu. Ulan bunlar soytarı. Ulan bunlar para peşinde koşuyor.
E hep burada el kaldırıyoruz, hiçbir bize baktığın yok. Sabahtan beri de hiçbir şey ettiğin yok yani. Bizim söyleyeceğimiz çok önemli bir şey var. Herkes konuşuyor maşallah. Burada adalet yok. Yani buna rol çalmak derler. Niye böyle yaptırıyorsunuz?
Erol abi.
Ben burada adam gibi oturuyorum, burada e, şey yapmak istiyorum. Yorumumu yapmak istiyorum. Ona müsaade edin lütfen.
Sayın Erol, Sayın Erol Büyükburç.
Ben onlara çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Tabii, tabii.
Bütün Türkiye'de söyleyeceğim.
Tabii ki efendim.
Onlar yanlış şarkı seçtiler. Şu bakımdan bazı şarkıcılar vardır, onların şarkılarını söylerken çok dikkat etmek lazım. Eğer Elvis şarkısı seçilmişse, eğer Beatles şarkısı seçilmişse, eğer Tarkan şarkısı seçilmişse orada ses, es ve dans vardır. Ya da başka öğeler vardır. Onlara riayet etsinler. Seçerken de böyle seçsinler. Onun için göz dolduramadılar ve iş, işe yaramadılar. Bundan sonra biraz bana bakacaksın. Lütfen.
Sayın Erol Büyükburç, bana bağırdınız, sinirlendiniz.
Ama olmuyor.
Ben, hayır ben bir şey söyleyeceğim. Ben, ben, ben bana bir büyük bağırıyorsun, sadece şunu söylerim.
Olmuyor.
Müjdat abinin sözüdür, Müjdat Gezen'in.
Evet.
Ser sesi, ser sesi, uzaktan gelir keser sesi.
Evet.
Sizin gibi ustalar meclisinde benim gibi çıraklar keser sesi diyeceğim.
Şimdi çabuk sana sana sana, sana tabii.
Ve bunu fazla uzatmayacağım.
Bravo, bravo.
Size saygımdan dolayı.
Hayır, hayır. Hayır, burada bir saksı gibi duruyorum. Saksı değilim ben. Ben Erol Büyükburç'um.
Estağfurullah. Tabii ki Erol abi, bunu kimse inkar edemez.
Bana saksı muamelesi yapamazsınız. Ben burada Erol Büyükburç'um. Bana arada bir soracaksınız. Hep herkes konuşuyor. Ben saat altı saatten beri, kaç saatten beri oturuyoruz burada. Hiç bana iki defa laf gel gelmedi. Niye böyle yapıyorsunuz? Haksızlık yapıyorsunuz. Bu da reyting yapar işte. Al sana.
Erol. Ben söyleme.
Evet.
Elin kanlandı.
Evet. Bu da reyting. İşte bu da reyting. Bu da reyting. Ben reytingi çok iyi bilirim. Oho nelerini bilirim. Ben sahneyi nasıl evirir çevirir, nasıl e, e, halkı neler yaparım. Ben bilirim o işi. Ama beni göz ardı etmeyin. Lütfen ben burada otururken benim ağırlığıma uygun hareket edin. Ben büyük bir sanatçıyım. Gelmiş geçmiş en büyük sanatçılardan biriyim. Ben Türkiye'de Türk popunun ilk kuran adamım. En çok bana soracaksınız. En çok bana! Bu kadar. Çoluk çocuğu dinliyorsunuz, beni dinlemiyorsunuz.